Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Fatma Ayben Coşkun. Çankırı Karatekin Üniversitesi Huawei Student Developers Kampüs Elçisiyim. Hepinizle tanıştığıma memnun oldum. Bugün burada sizlere Huawei Student Developers ve aynı zamanda bugün sizlere özel gerçekleştireceğimiz etkinliği tanıtmak için bulunuyorum sizlerle birlikte. Umarım verimli, güzel geçen bir etkinlik olur. Çok heyecanlıyım. Öncelikle sizlere Huawei Student Developers nedir bundan bahsederek başlamak istiyorum. Huawei Student Developers, teknolojiye ilgi duyan öğrencileri bir araya getiren, onlara bulut bilişim, yapay zeka ve aynı zamanda uygulama geliştirme gibi alanlarda kendilerini geliştirme fırsatı sunan bir topluluk. Bu toplulukta sadece bunları yapmayacağız tabii ki. Aynı zamanda network oluşturma gibi bir ayrıcalığınız olacak. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Projeler yapacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz. Ve bunun gibi daha birçok alanda size fayda sağlayacağına eminim. Bunun devamında sizlere bugün gerçekleştireceğimiz etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bugün ufak bir giriş yapacağız sadece. Bazı terimleri öğreneceğiz. Bu terimleri de gruplar halinde ufak bir yarışmayla ne kadar öğrenebilmişiz bunları ölçeceğiz. Yapay zeka ile ilgili terimler olacak bunlar. Ve oluşturulan takımlar bir sanal çark üzerinden rastgele seçilecek. Yani hiç tanımadığınız insanlarla aynı grupta olma fırsatı sağlayacak size. Bu sayede yeni insanlarla tanışabileceksiniz. Onun dışında neden bahsedebilirim? Nasıl bu yola girdiğimden bahsedebilirim sizlere. Daha sonrasında zaten detaylı olarak sizlere yapacağımız etkinlikten uzun uzun bahsedeceğim. Ben Huawei Student Developers'la katıldığım, Huawei'nin katıldığım bir bootcamp sayesinde tanıştım. Ve devamında buradayım. Tabii ki bu da çok uzun bir hikaye. Ama zamanımızdan çalmak istemediğim için bir an önce bu fasılları geçip sizlere etkinlikten bahsetmek istiyorum. Etkinliğe başlayalım istiyorum. Umarım hepiniz için çok verimli bir etkinlik olur. Hepinize tanıştığıma tekrardan çok memnun oldum.